Işığın körleştiği vakitlerde yalanlarıyla veda şarkısı söyleyen aynaya kayar gözlerin. Gülümsemelerine eklenen çizikler alır götürür seni senden öteye. Keşkelerle başlayan cümleler incitir, susarsın. Peşi sıra gelecek kelimeler işkence, özgürlüğe hasret dudaklarında. Oysa hepsi senin, kendi kurduğun mahkemenin sanığı, hakimi ve dahi savcısı olursun. Sorgusu, işkence askıda. Hüküm düşer, başın öne düşer, savrulursun. Savrulursun bitmeyen sigaranın dumanıyla. Ayrık sular akıp gider ayaklarının dibinden. Unutulmaya yüz tutmuş ceninde saklı duran kehribar tesbihteki sabır. Yüreğinin köşesine kazınmış düşler, gelmeyecek bahara misafir. Titrek bileğinle yeni hikayeler çıkmaz bezgin kaleminden. Son bir solukla dönersin perdesiz pencerenin ufkuna. Işığın el sallamalarına halay tutan sesler gelir allı pullu düğünlerden. Kıskanırsın, savrulursun.